Şimdi sen düzgün bir yarışmacısın.
Hadi usta konuş.
Sabah da bunu gösterdim benle beraber. Yan yana yarışmak güzel bir zevkti. Şimdi saçımız zaten 4-5 ton vardı. Sen açtın, boyadın, rengini kırdın, bir şeyler yaptın. Bir 4-5 tonla geldin farklı renklerle. Sen beğeniyor musun bu saçı? Sen
Toplamında beğeniyorum.
beğeniyorsun.
Toplamında beğeniyorum.
Lütfen dürüst olur musun?
Kusursuz demiyorum.
Yani
Vaktim olsaydı ben zaten başlarken modelime de söyledim. Dedim ki bu iş yapılmaz. Hatta ben dedim ki siyah yapalım.
Siyah yapalım dedi. O bana öyle teklif getirdi.
Yetişmez abi bu iş.
Kesinlikle
Yetişmez.
şimdi bir bakın değişim programındayız.
3-4 ton doğru.
Sence tamam süre kısıtlı hepimiz için. Doğru, haklısınız.
Evet.
Olmayacak şeyleri başarmak, insanlara göstermek, buradaki arkadaşlara göstermek önemli değil mi?
Evet.
Benim kendi görüşüm, şahsi.
Tamam.
Ama sen günü kurtarayım hani boya oldu mu oldu havasında yaptın. Doğru mu bence?
O hayır değil. Ben değiştirdim saçı. Bak burada siyahlıklar vardı.
Uğraştı. Vallahi
Değiştirdim.
Hayır, uğraşma demiyorum.
uğraştı.
Şimdi boyamak ayrı bir şey, değiştirmek ayrı bir şey.
Yok yani ben hani biz baya baya kavga ettik.
Bak.
Ben gerçekten ağlıyordum bir şeyde. Hiç konuşmadı, hatta size bile yapmadı.
Sen tamam.
Sen de çok uğraştın.
Gerçekten uğraştı.
Senden sonra çok uğraşan kişi benimdir.
Evet.
Adı neydi?
Hayır, ben sadece şunu öğrenmek
Diğerleri değil.
Modelin ismi ne?
istiyorum. Sen
İsmi neydi?
Deniz.
Deniz. Sen memnunsun. Sıkıntı yok.
Deniz saçının arkasını gördün mü?
Biz teknik konuşuyoruz.
Ara kısmını.
Görmüyorsun. Tamam Deniz, sen
Görmedim. Ben
Ama
genel görüntüyü beğeniyorsun.
size bir şey...
Okey tamam.
Yok ben şöyle bir şey sorabilir miyim?
Biz tekniği konuşuyoruz.
Ben size sorduğum için, hepinize soruyorum yani kuaför olduğunuz için.
Ferit'e soruyoruz.
Ben bu saç, bu küllü bir saç mı? Kabul müyüz?
Hayır. Yeşil bir saç.
Yeş.
Yeşil bir saç. Peki bu iki...
Yeşil var, aralarında dorelik de var.
Uçların daha koyu.
Peki uçlarına ombre olur mu?
akacak bunlar biliyorsun.
Hı?
Yani bu saçın ucuna ombre
Ama
Şu an
olur mu kesim yapıldıktan sonra? Ya sarı olur mu?
hayır, ben Ferit'e yakıştıramadım.
Bob kesersek olur.
Yani Ferit iyi başladı.
Bob.
Bob kesersin.
Bob kesersek.
Ve dip renginin düzelmesi lazım.
Açıcıyla açıyordu. Mesela bak,
O saça omre olmadan önce dip renginin düzelmesi lazım.
En dibin şu kadar daha koyu. Bak şu kadar daha koyu.
Evet, aynen.
Orta bölüm küllüye benzetilmiş. Ucun daha koyu.
Yani dip renginin düzeltilip geçişlerle onun kapatılıp güzel başarılı bir omre yapılması lazım.
Yani 3 tane. Yani şu an sana anlatmamızın
O da Ferit'ten çıkmaz.
Yok.
sebebi de sen Ferit'in önünde savunuyorsun ya. Ben diyorum ki sen geneli beğendin. Okey tamam. Ama biz onu teknik görüyoruz.
İşte evet ben evet.
He, biz teknik bakıyoruz işte. Ben burada durduğum gibi
ben söyledim modelime. Zaten arada renkler olacak dedim ya.
arada renkler.
Olacak dedim.
sizin yaptığınız işin, renklendirmenin, kesimin hepsinin tamam mı? Uç nokta olmasa da bakın farklı olması lazım. Çünkü yarışma fark hissettirmemiz lazım.
Bir şey söyleyeyim o zaman.
Türkiye'nin her yerinden geldik.
Madem düzgün cevap ver. Şimdi diğer yarışmacıların yaptığına göre benimkini değerlendirirsen hangisinde değişim var, açma var? Mesela az önce öncünün saçında renk var mıydı, yok muydu?
O sana cevabını verdi zaten.
Şimdi rengini kırmışsın.
4 renkle geldi. 4 renk var dedi.
Bak ama bak şimdi renk zaten 4
Tamam, ben
Şimdi
renkti.
hatasını söyle.
değişim mi, sanat mı,
Yine 4 renk.
Şimdi değişim yok bak.
teknik mi, doğru bir saç mı?
Ferit, değişim ayrı bir şey. Rengi kırmak, çalışmak ayrı bir şey.
Hayır, diğerlerine göre
4 renk
İyi
değerlendirelim.
vardı. Yine 4 renk var.
başladın. İyi başladın. Dedim takip ediyorum.
Tamam.
Dedim koyu yerleri tabii ki açıcıyla açacaksın. Boyanın böyle bir gücü yok. Mantıklı, güzel.
Mantıklı olarak.
Ve profesyonel çalışıyordu. Uçlar bitik, farkındasın.
Tamam mı? Ama cesaret edemedim. Bak bunu kabul et. Şimdi cesaret çok önemli.
Ettim, orayı kaçırmışsın. Şu uçta yıkaması.
Dedim ben o...
Ya sen nasıl kuaförsün? Nasıl eleştiriyorsun? Saçta 5 tane renk var.
Ya
Yani değişim
Söylüyor.
Ya
yaptın mı
adam
dinler misin ya?
yaptın.
yok diyen kim?
Ya bu mu sanat ya?
Bitirmedim. Hayır, bir dinler misin?
Yani saç birkaç ton olunca değişiklik mi oluyor? Bu saçı boyamış mı oluyor?
Ya ben sanat iyi demiyorum ki. Değişim oldu demiyorum ki. Beni dinliyor musun sen Allah aşkına?
Sen de Ferit'i yanına çekmeye çalışıyorsun herhalde.
Hayır ben... Ya arkadaşım ben adama diyorum ki 4 renk vardı, farklı 4 renk oldu.
Sonuncu olmayayım diye.
Bu saç olmuş mu diyorum, o olmuş diyor. Sence diyorum mantıklı mı? Bu yarışmada değişim olmuş mu diyorum. Olmamış, onu kabullendiriyorum.
Sen arkasından kalkıyorsun, saçı açtın, onu yaptın, bunu yaptın.
Yani ne demek, ben öyle bir şeye ihtiyacım yok ki.
Saçı açtı da biz buraya...
Abi saçı açamamış, rengini kırmış. Açmak ayrı bir boyut.
Yani hayır, tamam işte aynı şey söylüyorum. Saçı rengini kırmış diye değişiklik mi yapmış olmuş? Bir bak bakayım, teknik var mı?
Ya tabii ki değişiklik değil. 4 renk vardı, başka renk var.
Sanat var mı?
Küllüğü çakmış affedersin. 3 gün sonra akacak, iğrenç bir renk olacak bu.
Ama bence değişiklik var ya.
Ama sen lafını yeme.
Bak onu sevmedim de var yani.
Bu saçta kızıllık olur dedin.
Evet ben
Dedin.
Abi kızıllık yok mu saçta?
şu anda var
İçlerinde var, içlerinde
Allah aşkına.
mı?
turunculuk var.
Ya bir de ben mi
Ama ben
Turunculuk var içinde.
açayım saçı ara şimdi? Kızıllık yok mu abi saçta?
görmüyorum ki.
Senin gördüğün yerde yok.
Totalinde var mı? Totalinde.
Ne totalinde?
Aralarda yok diyorum. Genel. Total yani genel.
En dipte tırıncılık
Bütününde. Şöyle baktığında.
Ya yapma, bırak.
lafa bak. Tırıncılık var.
Ben ne yaptığımı anlatıyorum, siz onu da anlamıyorsunuz. Genelinde olmaz. Şimdi
Tamam Ferit, sen haklısın. Sen beğeniyorsan sorun yok ama bir değişim, bir farklı bir boya renklendirme değil.
beğeniyorum tabii, 2 saatte harika bir şey.
Sen günü kurtarmak için çalışmışsın bence.
Modelim mutlu, ben de mutluyum. Siz bir vermek için bahane aramayın.
Peki Alev, makyajı nasıl buldun?
Makyajı nasıl buldum? Eyeliner'ın birinin ucu yuvarlak kalmış. Bir de yüzünde bir kızarıklık var senin.
Çok terledim mi acaba bilmiyorum, o mu sürdü onu da bilmiyorum.
Yani bildiğin yüzün kıpkırmızı duruyor. Yani biraz daha sarımtırak bir fondötenle o kızarıklığı biraz daha kapatabilirdin. Kırmızı rujunu beğenmedim. Kırmızı ruj olmamış. Biraz daha saç tonunu kırdığı için biraz daha yumuşak renklerde ruj sürebilirdi. Biraz önce de orada da tartışmıştık. Saç rengiyle dudak işte hani makyaj uyar mı olur mu diye.
Makyaj yapılır mı diye.
Gerçekten oluyor. Şu an kırmızı ruj yani gözlerin akmış gibi duruyor, dudağın kırmızı, yüzün kızarık. Yani ben bir makyaj da görmüyorum yani yüzde.
Eyeliner zaten olmamış. Yani bir makyaj göremiyorum. Yorum yapacak bir şey göremiyorum yani.
Özlem?
Can'ın yaptığı makyaj kötü değil ama ben Deniz'de koyu makyajı görmek istiyorum.
Koyu renk makyaj.
Koyu renk makyajı görmek istiyorum. Yaparken de zaten söyledim.
Söyledim.
Hatta Deniz dedi ki evet dedi, ben de koyu renk istiyorum dedi.
Ben de söyledim.
Ve istemesine rağmen koyu renk makyajı yapmadı. Yani bu kızın gözleri koyu renk makyaja çok müsait.
Ben kırmızıyı çok seviyorum dedin ve ben de sizi kıramadım. Kırmızı ruj sordum. Çünkü kendinizi çok seksi buluyorsunuz. Ben de daha çok seksilik katmak istedim.
Göze koyu bir makyajı uygulasaydı Şu göz altındaki o siyahlığı yapmasaydın bu makyaj kusursuz olurdu.
Çok teşekkür ederim ama
Bak modeli onaylıyor zaten.
Hayır ben söyledim zaten biz yani öyle.
Hı. Şu göz altındaki olmayacak. Sadece göz üstü koyu olacaktı.
saygı duyuyorum. Bir dahaki sefer yapacağım.
Doğru söyledim.
Kırmızı ruj olacaktı.
Modele yakışmadı.
Bu kusursuz bir makyaj olur.
Tabii ki. Ama gerçekten elenin ve gidin ya.
Peki. Puanlamaya geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim. Hadi bakalım. Nedir senin puanın bugün makyözüne ve kuaförüne?
Ben makyözüme puan vermiyorum bugün. Ben ama hiç sevmedim.
Neden?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kırmızı ruj tamam da.
Blöf yapma. Zaten ben de sana isteyerek makyaj yapmadım bugün.
Oo. <laughs>
Peki.
Doğru, isteyerek yapmadı. Doğru.
Şakaydı.
Geri vites ne?
Ben sadece tekniği kesinlikle kesinlikle hiç bilmiyorum ama ben hep görüntüye verdim. Arkamı görmüyorum ve istediğim ben şöyle göstereyim. Ben resim gösterdim.
Ferit.
Ferit'e.
Feride.
Gerçekten dip rengim buydu ve ombre saça. Ben sadece Ferit için veriyorum. Puanım 4.
4 puan.
Sadece ona verdim.
Elini sıkmam. Senin yüzünden puanlarım düşüyor.
Peki, peki, tamam. Memnunsan zaten sorun yok ve gayet iyi de bir puan aldınız
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
modelinizden. Buyurun.
Normalde bir geri beş ileri olur ya. Can'da beş geri bir ileri. <laughs>
Gayet iyi bir puan aldınız. Modelinizi sonuçta memnun ettiniz öyle ya da böyle. Deniz kendi kuaförüne ve makyözüne 4 puan verdi. Bakalım sizler Ferit ve Can için kaç puan vereceksiniz? Lütfen yazın.
Makyajı beğendin mi? Ne ver? Ne vereyim abime?
Ya bu bir bile fazla.
Ramazan Bey,
Bence fazla yani. Buyurun efendim.
ben de şüphe uyandırıyorsunuz, onu söyleyeyim yani. Puanlamada biraz
Ya puanlamada da tamam mı? Fark, değişim, boya, renk, yani bunların hepsi bir kombinasyon. Yani bunları hesaplıyorum şimdi. Ha ne vereyim şimdi?
yani.
Yani bu modelleri de anlamıyorum ben. Gerçi önemli olan modelin mutluluğu değil mi? Müşteri mutluluğu. Ama bu yarışma.
Puan.
Bu haftaki modellerimiz geliyor.
O zaman benim modelim de çok mutlu Ramazan Bey yani. Çelişki yapma.
Abi ben çözemiyorum. Yani siz doğallık adı altında kaçtınız bugün.
Yoksa puan dilenmeye mi geldiniz Can Bey?
Türkçesi bu.
Hayırdır yani.
Evet. Puanlarımızı aldığımıza göre Deniz seni de bekleme odasına alabiliriz.
Teşekkür ederim.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.